Evet, 4 aydır bir kapalı sezonumuz geçti. O zamanda da takımlarımızın bakımlarını yaptık. Açılış için hazır bir şekilde bekledik. Aynı zamanda da sağlıkçılarımıza destek olması için sağlıkçılarımızı alkışlıyoruz diye dönme dolabımızda yazılarımızı yazdık. Lütfen Antalya sokağa çıkma diye sloganlar attık. Bu şekilde de katkı yapmışızdır diye düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, ilk önce kapı girişlerimizde gelen misafirlerimizin ateşleri ölçülecek. Maskesi olmayan misafirlerimize maske tedarik edilecek. Ondan sonra içeri girdikleri zaman takımlarda 1,5 metre boşluklarla sırayla bekleyecekler. Takımlarımıza binecekleri zaman bir dolu bir boş şeklinde binecekler. Şöyle söyleyeyim, kabinlerimiz normalde 10'ar kişilikti ama şu an 4'er kişi alacağız. Her indiklerinde de kabinlerimizi tekrardan dezenfekte edeceğiz. VIP kabinlerimiz var, onlar 4 kişilik ama mesafeye uyduğu için onları yine 4 kişi alabileceğiz. Doğum günleri için, evlilik teklifleri için kabinlerimiz, VIP kabinlerimiz hazır bir şekilde. Gelecek misafirlerimiz önceden haber verirlerse eğer onların isteklerine göre de hazırlık yapıyoruz.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında 4 aydır kapalı olan Lunaparklar bugün itibariyle açıldı. Yeni normalleşme ile birlikte hijyen kurallarına dikkat ederek, sosyal mesafeye dikkat ederek ve maske takarak artık Luna Park'a giriş yapabileceğiz.
Türkiye'nin en büyük dönme dolabındayız şu anda. VIP özel kabinin içerisindeyiz. Sevgililer Günü, evlilik teklifi ve doğum gününe özel olarak VIP kabini yeni konseptiyle karşımıza çıkıyor. Antalya'nın kalbi artık atıyor. 90 metre yükseklikteyiz. Antalya'nın eşsiz güzelliği karşımıza çıkıyor ve artık ziyaretçilerini bekliyor.
Evet, hijyen kuralları var. Maskesiz girmek yasak. Kapıda dezenfektan sıkıyoruz. O zorunlu. Her şey maskeyle biniliyor bir de.
Çok sevinçliyiz. 3-4 aydır kapalıydı. Çok mutluyum açıldığında şu an. Rokete falan mı düşünüyoruz da işte bakacağız duruma göre. Ben çok düşünmüyorum da ama güzel görünüyor. Ben biraz korkuyorum. Yani binebilir, yani merak edenler binebilir.
Çok sıkıldık karantinada. Çok uzun zaman evde kaldık. Öyle kafa dağıtmaya, eğlenmeye geldim. Yani herkes maskesini takıyor tabii, birkaç kişi böyle görüyorum. Bazıları maskesini takmıyor ama hijyen kuralları vesaire hepsine uyuluyor. Kapıdan girerken ateşimizi ölçtüler, dezenfektan sıktık. Her şey gayet hijyenik, <laughs> sağlıklı.
İyi, güzel.
Neler yaptınız bir anlatın bakalım. Heyecanlandınız mı? Uzun aradan sonra geldiniz buraya.
Heyecanlandık. Güzel. Güzeldi.
Maskelerinizi taktınız.
Evet.
Başka neler yaptınız? Sadece uçağa mı bineceksiniz burada?
Uçağa bindik. Trene bindik.
Her şey güzel miydi?
Güzeldi.